Herkese merhaba, ben Koray. Los Angeles'ta yaşıyorum. Vlog çekmeye karar verdim. Daha doğrusu her zaman planı vardı ama zaman bulamıyordum. Şu an zaman fırsatı yarattım kendime. Çünkü master'ım biraz daha rahatladı, dilim biraz daha gelişti. Bu süreç biraz daha rahat olmaya başladı benim için. Dolayısıyla da fırsat bulup vlog çekmeye karar verdim. Nasıl geldim? Hemen kendimden bahsedeyim. Dil okuluyla 6 aylığına buraya gelmiştim. Sonra Covid patladı. Covid süresince burada kaldım. Sonra burada yaşamayı sevdim. Şu an master'a başladım. Master sürecine devam ediyorum. 5 senelik vizem var. Şu an 3 yıla yakın bir sürem var hala. Burada legal olarak kalabilmek için. Vlog'da ne yapacağım? Vlog'da bugün Jordan fiyatlarını göstereceğim. Çünkü ben de ayakkabı bakmaya gitmek istiyorum bugün. Fairfax'te Melrose denen bir cadde var. O cadde ayakkabı konusunda en meşhur cadde. Şu an Los Angeles'taki. Çünkü değerli modellerin, pahalı modellerin veya bulunması zor modellerin olduğu bir sokak. Ucuz da ayakkabı tabii ki orada oluyor. Release, yani piyasaya sürülen yeni bir ayakkabı olduğunda da ilk oraya çıkıyor. O yüzden onlara da bakacağım. Eğer beğenirsem, güzel bir model bulursam, fiyatı da uygun olursa bugün ben de almak istiyorum. Bu sırada gezerken storeları size de fiyatları göstereceğim.
Really, nigga?
Önemli değil. Rastgele ayakkabı alıp bakacağım fiyatlarına. Onun dışında bundan sonraki vloglarımda nasıl düşünüyorum? Tamamen yapmayı sevdiğim şeyleri yaparken video çekeceğim. Bunları da YouTube'a direkt atacağım. Bunlar ne gibi içerikler olur? Ayakkabılar işte, araba parçaları, araba buluşmaları, güzel eventlar, partiler, beachler, bu tarz şeyler. Normal günlük hayatımda nasıl yaşıyorsam bunları sadece vlog olarak çekip atacağım. Umarım sizin de bir bilginiz olur, fikriniz olur. Fiyatları gördükçe en azından bugünkü video için konuşuyorum. Sizin de fikriniz olur çünkü Türkiye'den en büyük farkı buradaki ayakkabıların bir birim para olarak düşündüğünüzde çok çok daha ucuz. İkincisi çok daha fazla model var. Üçüncüsü ve bence en garip olanı, burada ayakkabılar Jordan'lardan bahsediyorum. Aldıktan sonra bitiyor store'da. Daha sonra sitelere düşüyor. Sitelerde bunların fiyatı gitgide artıyor. Mesela biz bugün X kadar bir paraya ayakkabı alalım store'dan. Bir sene sonra aynı ayakkabı 5x olarak website'da duruyor. O yüzden durmadan takip etmeniz gerekiyor ayakkabı fiyatlarını ve release olanları. Bu işi yapanlar var. Ben hobi olarak, yani hobi değil daha sonra bağımlılık gibi bir şey bende ayakkabı. O yüzden bugün de gittiğimde size göstereceğim. Sizin de bir fikriniz olur. Burası Melrose. Bu arada maskeyi unuttuk arabada. Maskemi gidip alayım. Burada maske kuralı tekrar geldi. 4 gün önce, 5 gün önce. Thank you so much, man. Oh my gosh, yeah. <laughs> Çocukla aynı ayakkabımız vardı. Dedi ki ayakkabını beğendim. Onların da üçünde de Jordan vardı. Burada herkes Jordan giymeyen hepsi dövüyorlar bu sokakta.
Gireceğim store'un biri bu. Diğeri de bu. Bundan başlayalım. Buna, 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 buna gidelim. Sonra buna gidelim. Sonra tekrar geri dönelim. Şimdi başlayalım. Hi man, what's good? Evet, Jordan'lar burada. Şimdi yeni release olan modelimiz şu, yeni release olmuş. Bunu hiç görmedim. Fiyatı gözüküyor bilmiyorum. 130 dolar yazıyor. Tax hariç. Şu yeni oldu. Bu bendeki şu an ayağıma giydiğim model. Bunun fiyatı 130. Ortalama 130 demek ki. Bu kaç? Bu 115. Bu model. Bakıyorum. Low şey var, top'ı var. 90 dolar. Bu modelimiz. Bu da 120 dolar. Bakıyorum. Crocs'lar var. Crocs'ların fiyatı ne? Bakayım. Hiç fiyat yazıyor mu bilmiyorum. Hiç bakmadım Crocs. Yeah, I'm good, I'm good. Thank you though. Bazıları böyle indirimde oluyor. Bakıyorum. Adidas. Adidas mesela şu model 85 dolarmış. Çok uygun. Normalde Stan, mesela Stan Smith ne kadarmış buradan? 85. İlk sale'a bir şey, indirime bir giriyor 40 dolar, 35 dolar ki çok giriyor. Çünkü çok popüler model değil. Bakayım. Çok popüler dedim. Değil değil. Çok popüler bir model. O yüzden çok fazla sale'a giriyor, indirime çok fazla giriyor. Air Max'ler var. 99 dolarmış. Kötü. Ben sanırım Jordan şuradaki modeli beğendim. Onu alabiliriz belki. Şu model var bir de. Alright man, thanks so much. Bu 100 dolar. Bu modeli beğendim çünkü rengi durmadan değişiyor. Bayağı güzel duruyor. Bir diğer yerlere de bakalım. Şuradaki şu modeli de görmüştüm çok yerde. 160 dolarmış bu da. Şimdi karşıya geçelim. Bir de oraya bakalım.
A few moments later.
Değilmiş. 100 dolarmış bu. Ama ben bu tarz giymiyorum. Şu çok gördüm bunu. 80 dolarmış sokakta. Şurada cebi var. Şöyle göstereyim.
Şu arkada da Jordan olması lazım. Ha, burada varmış. Bu gördüğümüz model deminki. Şu tarafa bakalım. Sorry. Hiç kalmamış ya. Ha, şu model var. Ama Kids'te var. Çocukta var bu. 95 dolar. Burayı beğenmedim. Thanks so much. Burayı beğenmedim. Aa, gerçi burada da var. Bir saniye bakayım. Yok. Burayı da beğenmedim. Gel burada popüler olan ayakkabı hangisi Türkiye'de? Şu sanırım. 100 dolarmış şu. 90 dolar. 90. 100. Şöyle. Bu Reebok falan ne kadarmış? 75'miş. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. 120'ymiş şu. <laughs> Şunları da çok görüyorum burada. 150. Ugg'ın terlikleri. 100. No worries, no worries. Bu ne kadarmış? 150. Ya burayı çok beğenmedim. Diğer tarafa gidelim.
A few moments later.
Size'a göre fiyat değişiyor hepsinde. Mesela aynı modelden nerede var? Burada var. Fiyat yazıyor mu? Fiyat niye yazmıyor hiçbirinde ya? Heh, mesela şu size 8,5 600 dolarmış. Diğerine bakalım. Yine aynı 8,5. 8,5 9 en popüler beden. Hep 8,5 var şu an. Bakıyorum. 8,5. Hepsi 8,5. Bunu da gösteremedim. Bu 8,5 500. Bayağı sadece 8,5 var ya. Gözüme de büyük gözüken falan da yok. 8,5 500. Hepsi 8,5. Ona benzer gösterebileceğim. Mesela şu model özel bir seri benim bildiğim. 800 dolar 8 numarası. Bir de mesela bunu aldım, benim ayağıma yok numarasını versene diyemiyoruz. Çünkü tek bu. Bunlar var. Bunları da çok seviyorum ben. Şu rengi çok güzel mesela. Ne kadar? 450 size 9. Size 9'u 450. Mesela burada başka bir size var. 7.5'u da 450. Bayağı her numaranınki 450'ymiş.
Yalancı gibi hissettim kendimi. Ama normalde değişiyor yani. Burada 9'la 7.5 arasında çok fark oluyor ayakkabıdan ayakkabıya. 10.5'u 400'müş bunun. Hi man, what's good?
How's the quality on that?
Yeah, I'm just showing the price.
Yeah, so I'm talking about that. Is the quality good on video?
Yeah, quality is so good.
Which one is that?
8 black.
8?
8 black, yeah.
Okay. Nah, 'cause I was thinking about getting one for vlogging. I didn't know if it was.
Actually, it's really good for a car. Like I'm just putting on the car and it's recording really cool.
Got you. Cool. Yeah, that's what I was looking for too.
Yeah.
Okay, thanks.
For sure, man.
Yeah.
Kameranın kalitesini sordu. Ben dedim güzel. Bilmiyor ki daha ilk kez çekiyoruz, <laughs> güzel mi kötü mü? Excuse me. Şöyle bir şey var. Abi niye fiyat yazmıyor bunlarda ya? Fiyat hiçbirinde görmüyorum. Bunlarda fiyat yok, yazmıyor. Burada tattoo yeri var. Bir gün dövme yaptırmaya gelirim. Hem orada da fiyat alırız. Daha sonra randevu almaya gelirim. Fiyatlarını öğreniriz. 3-4 tane seçtiğim benim dövme yapan yer var. Onların fiyatlarını öğreniriz. Hem de uygun olanı bulduktan sonra randevu alıp yaptırırız. Şu an geri dönüyorum aynı sokakta. Arkada kaldı bu storelar. Şu an geri dönüyorum. İki tane bildiğim ileride var. Bir tane solda var. Sol tarafta cool bir şey diye vardı da hatırlamıyorum adını. Tamamen ikinci el satıyor genelde. O yüzden muhtemelen girmem ya da sadece fiyat göstermeye girerim belki. Of. Ha, Bennett LA var. Pardon. Bennett LA güzel modeller var Bennett LA'de. İçi böyle. Ayakkabı. Burada Travis Scott modeli var. Bunun high top çok güzel. Low top'unu beğenmiyorum da. Direkt girebiliyor muyuz acaba? Normalde güvenlik karşılıyordu ama. Evet, kalabalık değil de. Sıkıntı yok. Burada baby'leri var. Bunların hepsi streçle böyle sarıyorlar. Buranın da şeyi o.
Modeli beğendim. Şunu. 225'ten başlıyormuş. Biraz başlamış bu 225. Bayağı da başarılı duruyor bence. Şuradaki yazarını çok beğendim. Yeah, I like this one. I'm gonna buy this one. Yep. Thanks so much. Yep. Thank you. Evet, şu an buradan çıkıyoruz. 240 küsür tuttu bu ayakkabı. 225 yazıyordu galiba şeyde, değil mi? Etiketle 20 dolar tax binmiş. Vergi. Şimdi bir kahve içeceğim. Ondan sonra ileridekilere devam edeceğim. İleridekilere de gösterirken açarım tekrar.
A few moments later.
Ve geldim. Ne bunun adı? Cook and Kicks ha. Buranın dizaynı efsane güzel. Göstereceğim. İnşallah sıra bekletmezler.
Hi man, can I get in? It's cool. Alright. Gördüğünüz gibi. Off-White'lar burada var işte. Mesela Off-White'ın fiyatını göstereyim. 2600 dolar. Chicago Red 5000 dolar. Güzel paralar. İhtimali olmayan paralar. Bakıyorum güzel modeller. Gözüme güzel gözüken. Şuna bakalım. Bu kaçtı? 300 müydü? 325'ten mi başlıyordu burada? 350. Store'dan store'a fiyat fark ediyor. O yüzden durmadan takip gerekiyor. Burasının dizaynı çok güzel. Görüyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Bizim aldığımız model orada sanırım. O mu? Yok. Ona benzer model aldık. Bu arada benim aldığım model son numarası kalmış orada. Son 9 numaraymış. Onu da ben almışım. Bundan sonra artık buldukça artmış fiyat buluruz artık. Şu model güzelmiş. 1800 dolar. Güzel olması belli zaten. Bakıyorum. Şu renk çok popüler oldu sanırım, değil mi? Bakayım. 8.5'u 480. Şimdi burada gösterebileceğim bak. 3.5 yazan 400. Bu kaç? 3.5 yani aynı. Bunda da yazıyor. 9 numarası 480. Oh, sonunda size gösterebildim. 9 480. 8.5 480. Yine gösterememişim. Aynıymış. <laughs> Çok ses var ya. Shortslar, pantsler, üstler. Sorry man. Şu model güzeldi. Bunu kaçırdım. 9'unu bulamadım bunun. Sonra çok pahalı oldu. 8.5 320. 9'u 450 falan gibi bir şeydi sanırım. 12.5 620. Böyle bir şey var. Bu ne kadarmış? 350 10 numarası. Bu arada numaralarda 9 42.5'a denk geliyor. 8.5 42'ye denk geliyor. Ondan sonrası bilmiyorum. Bir tek kendiminkileri biliyorum. Şu güzelmiş ya. 600 dolarmış. Ama güzelmiş, kötü değil yani. Şu var, bunu beğenmiyorum ama 450 bu da. Şimdi Starbucks'ta kahvaltı ediyorum. Bugünkü videoyu bitirdim. Melrose'da Jordan fiyatlarını, ayakkabı fiyatlarını elimden geldiğince gösterdim. Bir şey tekrarlamışımdır. Aynı söylediklerimi bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha söylemiş olabilirim. Şu an ilk video, o yüzden yani çok da takılmıyorum. İzledikten sonra göreceğim. İnşallah siz de beğenirsiniz, ona göre
And we say bye-bye.
ben de çekmeye devam ediyorum.